İntikam, intikam, biziz kara, intikam, intikam.
Yavaş yavaş.
Değerli İznikliler, sevgili gençler, İznik gençliği olarak İznik'teki başta sivil toplum kuruluşları olmak üzere çeşitli kuruluşlarımız birlikte hareketle Türkiye'de son zamanlarda artış gösteren PKK ve terör olaylarına karşı birlikte bir hareketle protesto gösterisi yapıyoruz.
Şu ana kadar sizlerin, sizi izleyen arkadaşlarımızın, İzniklilerin, hepimizin büyük ilgisi, sevgisi, coşkusunu biz de hep birlikte yaşadık. Bu düşüncelerle, bu davranışla bizler bu yürüyüşümüzün, toplantımızın sonucunda bir de Tertip Komitesi adına bir basın bildirisi hazırlanmış durumdadır. Bu bildiriyi okuyacağım. Bildiriden sonra da saygı duruşu, İstiklal Marşı ve programımız dualarla sona erecektir. Bildiriyi sunuyorum. Değerli İznikliler, son aylarda tekrar artış gösteren terör ve PKK saldırılarını lanetlemek için toplanmış bulunmaktayız. Ülkemizin Güneydoğu bölgesinde, Suriye ve Irak sınırında ve daha pek çok il ve ilçemizde Türk askerine, Türk polisine yapılan saldırıları şiddetle kınıyoruz. Başta PKK olmak üzere cinayetler işleyen suç örgütlerinin bir an önce bertaraf edilmesi, askerimize ve polisimize yapılan saldırıların önlenmesi ve bu vahşi cinayetleri işleyen ya da bunlara destek olan kişi, kurum, kuruluş, siyasi ne olursa olsun bunlar hakkında yasal işlerin sürdürülerek cezalandırılmalarını acilen istiyoruz. Yüce Türk milletini ve güzel vatanımızı bölmek isteyenlere hiçbir şekilde taviz verilmemesini, bunun için de yasal düzenlemelerin bir an önce seçim olsa da olmasa da Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin toplanarak gerekli tedbir ve düzenlemelerin yapılmasını, hükümet kurulamamış olsa dahi kanunların hükümete verdiği yetki ve görevlerin eksiksiz bir şekilde yapılmasını istiyoruz. Değerli arkadaşlarımız, ülkemizde huzurun sağlanması ve can güvenliğiyle yaşama hakkının herkes için güvence altına alınmasının, bu yönde başta güvenlik güçlerimizin görev ve yetkilerinin düzenlenmesinde varsa engellerin ya da yasal düzenlemelerin gözden geçirilerek koruyucu tedbirlerin sağlanacağını umuyor ve bekliyoruz. Kimliği ne olursa olsun Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin varlığına, laikliğine, hukuk üstünlüğüne sahip çıkan bizleriz. Bizler İznik, sivil toplum kuruluşları ve halkı olarak bu basın açıklamasını katılanlar yurdumuzda huzur, barış ve kardeşlik istiyoruz. Ülkemizin semalarında sadece Türk bayrağının dalgalanmasını istiyoruz.
Art niyetli, bölücü, yıkıcı, kardeş kanı döken zihniyetlere iç veya dış güçler tarafından beyni yıkanmış terör örgütlerini bir kez daha lanetliyoruz. Bu zor, zor günlerin geçmesi dileğiyle katılan İznik sivil toplum kuruluşlarına, temsilcilerine, mensuplarına ve değerli İznik halkına saygı ve selamlarımızı sunuyoruz. Sağ olun, teşekkür ediyoruz. Var olun. Manevi huzurunda saygı duruşuna davet ediyorum. Gücüne dönsün. Bu vatan bölünmez. Evet. Amin diyecek arkadaş. Hocam bekliyorum. Hepinize tekrar tekrar teşekkür ediyoruz. İznik'imizin verdiği şehitlerin fotoğraflarını görüyorum, tablolarını görüyorum. Hepimiz canımız vatan için feda olsun. Hepiniz sağ olun, var olun. Herkesten şehitlerimiz için Fatiha okumasını tavsiye ediyorum. Teşekkür ederim.